Kaan Hocam, bir kez daha Sıfır Noktası'na hoş geldiniz. Bugün özel bir konuğumuz da var ve Kızıl Elma'yı konuşacağız. Neler söylersiniz?
Kızılelma bir hedeftir. Kızılelma konusunun bugün yanımızda bir arkadaşımız olacak. O birazdan size daha derinlemesine anlatacak. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Kızılelma Türkler için büyük bir hedeftir. Bir cihan hedefidir. Ulaştığınızda da bitmez. Yeni bir hedef çıkar. Hiçbir zaman bitmez. Daimi bir yürüyüştür. Ama ve lakin burada önemli olan nedir? Birlikteliktir. Birlikte olmak, kenetlenebilmek, dayanışmasının olmasıdır. Bu nedir? Büyük bir hasrettir. Bugünkü toplumumuzda bu yeni dünya dediğimiz düzende eksiklik olan nedir? İnsanın insanla insan olmasıdır. İnsan insanla insandır. Burada çok önemli bir konu var. Biz bunları yine canlandırmak istediğimiz için bir sevgi meselesi, bir sevda meselesi, bir dava meselesi vardır. Biz ne akılla severiz ne kalbimizle. Öyle ki aklınız unutur, kalbiniz durur. Biz ruhla severiz. Çünkü ruh ne unutur ne de durur. Bunu anlattıktan sonra sizlere şunu söylemek istiyorum. Kızılelma Ocakları projesini canlandırdık. Daha kısa zaman öncesinde bunları medyada ilk defa açıkladık. Bugün Kızılelma Ocaklarından ilgilenen ve genel koordinatörlüğünü yapacak arkadaşımızı size tatmin edeceğim. Önce şunu söylemek istiyorum. Onların mason locaları vardı. Bizim Kızılelma Ocaklarımız olacak. Kızılelma Ocakları projesi dijital platformları yanında fiziki de olacak. Evet, bu çok büyük bir proje. Bu devasa bir projedir. Her ilde olacağız. Ondan yetinmeyeceğiz. Bize yakışır bütün dünyada olacağız. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Benim genç arkadaşım İhsan Bingöl'ü size tatmin etmeden önce son sözlerim olsun diyorum. İnanmak, sadece inanmak, kendine inanmak, memleketine inanmak. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi sözü İhsan Bingöl kardeşime veriyorum.
Kaan abi çok teşekkür ederim. Beni çok onur ettin. Çok şeref duydum. Ben de anlatmaya çalışacağım.
Bizim güvenimiz sana sonsuz.
Eyvallah.
İhsan Bey merhabalar. Sıfır Noktası'na siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Memnuniyetle. Ben İhsan Bingöl. Öncelikle Rabbime bana bu ağır görevi, ağır yükü altına girme şerefine nail ettiği için şükürler olsun diyorum. Hamdolsun. Bizim yükümüz ağır, yolumuz uzun. Ama bu yolu biz açmadık. Bizden önceki binlerce abilerimiz her biri birer taş kaldırarak bize bu yolu açtı ki bizler bu yolda yürüyebilelim. Bu yolda sabit kalmak, ikrarda sabit kalmak nasibiyet işidir. Hepimizin nefsi var. Yolun daha çok başındayız. Şimdi Allah bana bir süreç nasip etmiş. Kızılelma Ocakları'nın hem bir parçası olmak hem bu parçada önemli bir pozisyonda görev almak benim için çok büyük bir onurdur. Ben bu ülkenin bir evladıyım. Ama ülkem için ne yapabilirim, nasıl faydalı olabilirim diye düşünürken Rabbim karşıma Kaan abiyi, Mesut'u ve diğer abilerimi çıkardı. Onlarla tanıştığımda çok onur oldum, çok gurur duydum. Ve yolumuzun ne kadar uzun, yükümüzün ne kadar ağır olduğunu anladım. Çünkü biz toplumda var olan bir boşluğu doldurup toplumsal reaksiyonla refleks kontrolü yaparak bir şeylerden nemalanma derdinde değiliz. En azından ben değildim. Abilerimin de böyle bir derdi olmadığını anladığım zaman çok gururlandım. Ama omuzlarımdaki yük o aynı oranda da arttı diyebilirim. Şimdi bizler Kızılelma Ocaklarını kuruyoruz. Abilerim beni layık görmüşler ve bu işin başına beni vermişler. Bu benim için çok ağır bir onurdur. Bunu söyleyeyim öncelikle. Bugün ben bekar bir insanım. Yarın öbür gün Rabbim nasip etti. Bir aile kurdum, bir yuva kurdum. Bu yuvadan evlatlarım oldu. Bu evlatların önce vatanla sonra benle gurur duymasını isterim. Ama benle gurur duyacakları konu ekonomik durumum, makamım, mevkim değil. Vatan için mücadelede yeni bir perspektifteki ilklerden olduğum için benle gurur duysunlar isterim.
Ocak kelimesi ne demektir?
Şimdi ocak kelimesi bizim Türklük tarihimizde var. Hem Türklük tarihimizde hem İslam tasavvufunda ocak kelimesinin çok özel bir yeri vardır. Ocak hem hakkı hem halkı benimsemektir. Evet, ocak diyoruz. Bu mesuliyet hem hakka hem hakkın yarattığı kullarına hizmet etmek demektir. Ocak Muhammed Mustafa'nın muradı, Hazreti Ali'nin ikrarıdır. Ocak Türk'ün ilmi, irfanı, aşıdır. Ocak vatandır.
Kızılelma Ocakları'nın yeni dünyadaki yeri nedir?
Şimdi yeni bir dünyadayız. Bu yeni dünyada kaybolan gençlerimizi bulacağız.
Arayacağız ve bulacağız. Yavuz'un torunları, Fatih'in torunları, Mustafa Kemal'lerin sevdalıları olarak bizler gündüz gözü elimizde ocak, gönlümüzde ocak, kaybolan gençlerimizi ararken ilim, irfan, kültür, tarih, ecdat bulacağız. Bizler gündüz gözü elimizde ocak, gönlümüzde ocak, özümüzü arayacağız ve bulacağız. Kendimize tekrar geleceğiz.
Gelecek planlarınız nelerdir? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi burada söz üstadları var. Kaan abim, Mesut kardeşim var. Biz Kızılelma Ocakları'nın tüm manifestosunu anlatmamız için şu an henüz erken. Ancak Kızılelma Ocakları nedir? Amacı nedir? Muradı nedir? Derdi nedir? Biraz bunlardan bahsedelim. Biraz bunlara değinelim. Kızılelma Ocakları bir emanettir. Büyüklerimizin bize emanetidir ve her Türk'ün muradıdır. İkincisi ilimdir, irfandır. Üçüncüsü Türklüktür. Yani ayrışma değil, birleşmedir Kızılelma Ocakları. Kızılelma Ocakları aslında nedir biliyor musunuz? Kızılelma Ocakları gündüz gözü elinde, gönlünde ocak aramaktır, bulmaktır. Yani aydınlanmaktır. Kızılelma Ocakları fetihtir. İlimle fetih. Aklın gücüyle fetih yapacak olan gençlere ulaşmanın ümididir Kızılelma Ocakları. İnşallah ileriki dönemde çok büyük projeler, çok değerli birleşkelerle kurban olduğum vatanım ve vatan sevdalıları için müjdelerimizi paylaşmaya buradan devam edeceğiz. Ama burada kimse öküzün altında buzağı aramasın. Burası ağıl değil. Ne ben ne yol arkadaşlarım burada sağılmaya ve güdülmeye niyetimiz yok. O yüzden murattır Kızılelma. Çıkmış olduğumuz bu yolda, bu muratta Rabbime hamdolsun böyle şerefli bir görevi bana nasip etmiş. Ben size de çok teşekkür ediyorum. Çok yakın zamanda müjdelerimizle ve projelerimizle tekrar geri döneceğiz.